Evet, herkese tekrardan merhabalar. Bugün karşınıza Farming Simulator'ın Platinum Expectation miydi ne? Extension miydi? Artık bilmiyorum. Platinum moduyla beraber çıkıyorum. Full DLC değiliz. Pump DLC yok ama diğer bütün DLC'ler var. Resmen full DLC'yiz. Full DLC bir seri olacaktır bu. Yine Zorlu Hayat serisini hatırlarsınız. Ondan sonra işte yayında oynadığımız, çadırda hayatta kalmaya çalıştığımız Farming serisinde hatırlarsınız falan filan. Bunları tekrardan yapacağız ve bu seferkini uzun tutacağız. Çünkü haritada bir sürü özellik var abi. Bir sürü özellik var. Haritayı hemencik sizlere şöyle göstereyim. Birazcık yavaş büyütebiliyorum, kusura bakmayın. Şimdi haritada 1 maden var. 2 fabrikalar var. Bir sürü fabrika var. Şöyle bir sürü fabrika var abi. Fabrika DLC gibi bir şey olmuş zaten. 3 progresif gelişme var. Yani adım adım bir şeyi tamir edebiliyoruz. O tamir ettiğimiz şeyin animasyonu var. Böyle bir özellik. Mesela direkt satmıyoruz. Bir şeyi tamir ediyoruz. Belediye için çalışıyoruz. Farmers Dynasty miydi? O tarz ya da Lumberjack Dynasty miydi? Neydi? O tarz bir ilerleyişe sahip artık oyunumuz. Sonra eski bıçkıhane falan var burada. İşte şöyle TP atmak yok. Bu seride TP atmak kesinlikle yok. Hayır abi. Hatta teleport yapmama modu ekleyeceğim. Evet. Teleport yapmayacağız. Buradan bakacağız. Burada eski bıçkıhane var. Buraya işte suya atıyorsunuz odunları falan. Bu bıçkıhane öyle alıyor o odunları. Ondan sonra burada konteyner ambarı var. Ayrıca konteyneri falan da geldi. Mesela ayarlara girelim abi. Hemencik ayarlara girelim. Bilgi tetiklemeyi açalım. Bakın hemencik şuradan. Bakın buradan bilgi tetiklemeyi açtık. Bakın bizim mod burada. Mesela sprey boya falan gelmiş. Yeni görevler gelmiş. İşte şurayı kaz, şurayı kır, şunu götür adıyla beraber. Ondan sonra hidrolik çekiç geldi. Kayaları bununla kırıyoruz. Maden kuyusu geldi. İşte kırdığımız kayaları, kırdığımız kayaların malzemelerini buraya götürüp ayrıyeten demir elde edebiliyoruz gibi bir şey galiba. Bunu hiç yapmadım. Ondan sonra kayık iskelesi geldi. Kayık yapabiliyoruz. Ama önce iskeleyi yapıp ondan sonra kayık iskelesini yapıyoruz. Ondan sonra hız treni de aynı şekilde. İlk önce hız treni yapıp sonra hız trenine biniyoruz. <laughs> Ve en son olarak da bıçkıhane var. İşte ilk baştakini suya atıyorsun falan filan. Bayağı bir işlevi var abi. Yeni mağaza simgeleri geldi. Ondan sonra yeni fabrikalar sayesinde yeni ürünler geldi. Şöyle bir sürü yeni ürünümüz var artık. Hepsi de ayrı fiyattan satılıyor. Hepsi aynı fiyat değil. Ondan sonra sprey boya geldi. Şu ağacı kesip multiplayer'da falan. İşte Agan'la konuşuyorsun. Aga'ya bak. Hatta şöyle bir tane server almışsınız ama host siz değilsiniz. Host server satın almışsınız ve WhatsApp'tan veya DC'den konuşamayacak kadar da meşgulsünüz diyelim. Oyuna girdiniz abi, sprey boyayla çarpı koydun, ağaç işareti koydun, ünlem işareti koydun falan filan.
Oyuna işte arkadaşın girince aha diyor bu çarpı koymuş, ben bunu bir keseyim falan. Ondan sonra işte traktörlerin arkasına ayrıyeten dorse olaraktan kütük vinci geldi. Böyle kütükleri ayrıyeten taşıyabiliriz zincirle beraber. Ondan sonra bacurgat geldi, biliyorsunuz önceden şeyde taşıyorduk, odunları zincir takıyorduk. Öyle bir tane mod vardı. O modun artık DLC versiyonu gelmiş ve kargo konteynerleri. Konteyner satın alabiliyorsunuz. Bunu tıra yükleyebiliyorsunuz. Tırdan da bir tane forklift alaraktan, forklift midir artık bu nedir bilmiyorum. Bu telehandler da olabilir. Bir sürü adı var bunun. Onu da trene yükleyip öyle satışa gönderebiliyorsun. Yani bir sürü şey gelmiş abi. Oyun dop dolu. Kısacası bu. Şimdi biz yan görevlerle başlayacağız. Sadece elimizde bu var. Husqvarna olmasını isterdim ama Husqvarna değil. Yapacak bir şey yok yani. Husqvarna var mı bize bakalım. Hemencik bakalım abi. Husqvarna. Husqvarna testere. Testere elektrik. Oh, what the fuck? Bakayım bir dakika dur. Sat abi. Hemencik siparişini verelim. Testeremiz siparişini verelim abi. İşte bu. <laughs> Let's go. Şuradan bir su pompalayak. Abi çok iyi ya. Aynı benim motorun sesi gibi sesi var. Benim motor da böyle titriyor. Ondan sonra ben burayı böyle bir yer yaptım. Şöyle göstereyim. Hatta şu muydu? Şu tarz bir yer yaptım. Şöyle size de göstereyim. Nasıl yukarı kalkıyoruz? Şu tarz bir yer yaptım. Bence gayet güzel. Yani işte şurada uyuyabiliyoruz. Bunun kapısı falan açılabiliyor. Ayrıca bunu dorse diyorum ya. Depolama yeri olarak kullanabiliyoruz. Ondan sonra buraya bir tane ışık koydum. Yanına jeneratör koydum mantıklı bir şekilde çalışması için. Burada bir tane ızgara yerimiz var. Buraya televizyon koymayı düşünüyorum. Sonradan televizyon koymaktan vazgeçtim. Çok fazla elektrik harcar diye. Burada bir sürü çöplüğümüz var. Ve bu kadar galiba. Aynen bu kadar. İşte burada lastik var, içinde çimento falan bilmem ne var. O çimentoları buradaki parke yapımı, parke denmez de aslında beton yapımında kullandık diyebiliriz. Yani bazı şeylere mantık yüklemeye çalıştım. Yani birazcık gerçekçi olsun diye. Umarım gerçekçi olmuştur. Şimdi işlere bakalım abi. Ağaç nakli var. Yeni gelen görevlerden bir tanesi ağaç nakli. Ondan sonra bir hasatımız var. Yine böyle çiftlik işleri falan yapabilirsin. Hatta 3 tane falan tarlamız var. Onları ayrıca satın alabilirsiniz. Kaya temizleme görevleri var. İşte adamın haritasında bir yere gidiyor. Adamın bölgesine daha doğrusu o bir yeri işaretliyor. Oraya gidiyorsun. Ondan sonra işte kayayı temizlemeye başlıyorsun. Keşke çekiç modu falan olsa böyle. Kürek modu var. Çekiç modu neden olmasın? Tırpan modu bile var. Çekiç modu yapın abi. Çekiçle kıralım şu taşları. <laughs> Vallahi hidrolik kırıcı ile değil de çekiçle böyle tak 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 eziyet çeke çeke ben kırmak isterdim şahsen. Ve ağaç kesme görevi var. Yani sadece ağaç keseceksiniz. Görevin başka bir şey yok. Hemencik bu görevi alalım ve haritamıza bakalım. Haritamıza geldik bakalım. Hemencik bakın buradaki işaretli ağaçları kesmeniz lazım. İşarete dikkat edin. Ondan sonra buraya kadar biz yürüyeceğiz tabii ki de. Ve yola koyulalım. Ha, ne diyorsunuz? Birazcık uzun yol olacak. Bir de postsuzun getirmiş olduğu dertler diyelim. Ve ilerleyelim.
Abi haritayı çok güzel yapmışlar ya. Ben çok beğendim haritayı. Baksana şu detaylara falan. Bence gayet ideal. Oynanabilir bir harita. Yani bir sürü mod haritası falan var. Yani ben mod haritaları oynuyorum genelde. Çalı kuşu falan beni sarmıyor. Öyle bir şey var. Yani oyunun böyle kendisiyle gelen vanilya modlar, vanilya haritalar falan çok böyle güzel hissettirmiyor bana. Çok fazla güzel gelmiyor. Sizlere de muhtemelen gelmiyor olabilir. İşte ondan dolayı mod haritalarına bakıyorum. Mod haritalarında da böyle güzel, gerçekçi haritalara bakıyorum. Mesela diyelim büyük bir arsayı böyle minnacık hale getirebilmiş haritalara bakmaya çalışıyorum abi. Ama çok az, cidden çok az. O kadar az yapımcı var ki yani bu tarzda yapmak isteyen. Çoğu Amerikan usulü yapıyor, Amerikan tarzı yapıyor. Amerikan tarzı da şu şekilde oluyor. Şöyle söyleyeyim sizlere, büyük tarlalar oluyor. Böyle öyle böyle değil. Resmen gerçeğine yakın tarlalar yapıyorlar. Ve yani sadece bu. Dümdüz tarla. Yani harita dümdüz, sadece tarla var ve tarla biçiyorsun. Yani bu tarz haritalar bana zevk vermiyor şahsen. Yani böyle bir gelişme progresi falan olmuyor. Gelişme ilerleyişi falan olmuyor. Bu da beni şahsen üzüyor abi. Nerede kalmış? Şurada kalmış. Tamam, az kalmış. Varmış. Burası işte suya attığımız yer. Oyunum kasıyor birazcık. Umarım videoda kasma falan yoktur. Gayet güzel bir şekilde devam ederiz. Hatta ben bir videoyu çektiğim. Öyle devam edelim. Şimdi birkaç tane ayar falan yaptım da yani pek emin olamadım şu an. Umarım iyi gözüküyordur. Çok fazla şöyle mouse çevirmemeye çalışacağım. Çünkü etraf piksel piksel oluyor. Öyle bir durum var. Yani işlem çözünürlüğünü %120 yaptım. Yani belki şey olur, güzel gözükür diye. Umarım güzel gözükür yani, çamur gibi gözükmez. Ama birazcık benim verdiğim şeyle de alakalı. Vallahi bilemiyorum. Şimdi gelin bir bakalım. Yani bu ağaçlar işaretli değil. Şöyle gördüğünüz üzere bu ağaçlar işaretli değil. Bu ağaç işareti mi? Mesela bakalım. Bu ağaç da işaretli değil. Bu ağaçta bir şey var mı? Kuru ağaç diyor. Kuru ağaçlara bakalım isterseniz direkt. Mesela şurada bir tane kuru ağaç gördüm ben. Şu bir kuru ağaç abi. Ha, bu kuru ağaç. Ya bunu kes diyor. Tamam, keselim. Böylece birinci ağaç timber. Gayet güzel bir şekilde düştü. Hoppa. İkinci ağacı da gönderelim.
Husqvarna'm benim be. Ne biçim kesiyor baksana. Hop. Timber. Üçüncü ağaç. Timber. Abi çok güzel yıkılıyor. Şimdi kuru ağaç başka var mı? Bakalım. Kuru değil, bu kuru. Yengen kurudu. Tamam, bunu da keselim. Yani şimdilik bu görevleri yapabileceğiz. Paramız olduktan sonra bir araba alıp daha üst seviyelere gidebiliriz bence. Aşağılarda da kuru yok. Burada kuru var. Belki bu menzilin içindedir. Aynen de öyleymiş. Hop. Haydi bakayım. Başka ağaç var mı? Mesela bu giriyor mu bana? Bu tabii. Yani göreve giriyor mu bu? <laughs> Kes. Kes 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 kes. Hop. Son bir ağaç. Timber. Bağırmam lazım da işte sağ üstte saatin kaç olduğu yazıyor abi. Çok küçük de yazsa yani orada bir saat yazıyor. Şu an o saatte oynuyorum oyunu. Bağıramıyorum. Allah Allah. Nasıl kritik bir olay ya. Hah, burada tam. Adam saklanmış. Bunu da indirelim aşağı. Ve hop. Hayırlı uğurlu olsun, görevimiz tamam. Ver abi, Allah bereket versin. Allah, ağaç nakli var. Yani araba kiralama olsun mu olmasın mı onda pek fazla emin değilim. No teleport modunu falan yükleyeceğim ama. Onu bakmam lazım. Birkaç tane baraka modu yükledim de yani. O kaldı abi, onu yüklemedim. Onu da yükledikten sonra rahatız. Buradan eve doğru bir gidelim. Evimiz nerede? Evi bir işaretle abi, yeri işaretle. Eve doğru bir yol alalım. Haydi bakalım. Vallahi kendimi şu grafik ayarlarına alıkoyamadım ya. Ama bir şey yaptım. Ne yaptım? Bakın abi. Artık teleport yok. Teleport yapamıyoruz ve hızlandırmayı da ben 30'a alıyorum çünkü 15 aşırı yavaş. Şimdilik çünkü yani ileride 15'e falan alabiliriz. Şu an iş yok.
İş yok abi. İş gelmiyor. Yani çok az iş geliyor abi. Öyle bir durum var. Şu an eve bir gidelim. Tarla 18 ne tarafta ya? Yani birazcık sinematik bir hava katmaya çalıştım kayıtlarımda. Umarım olmuştur yani elimden geldiğince mouse falan bayağı yavaş oynatmaya çalıştım. Çünkü yani bu tarz oyunlar videoya gelmiyor. Aşırı piksel piksel gözüküyor. Öyle bir durum var. Yani ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım bu konuda. Ama işte muhtemelen olmamıştır. Muhtemelen hala kötü gözüküyor olabilir. Evet. İşte bu. Böylelikle ilk adımları atmış bulunmaktayız. Burada ceylan var. Keşke hayvan avlayabilsek. Burası biraz çıkıntılı duruyor. Ben burayı ileride hallederim. Ondan sonracığıma şöyle kapat. Burası bizim yatma yerimiz. Şöyle açayım. Şurası da açılıyordur muhtemelen de ben fazla açmak istemiyorum. Şu çantayı şuraya koy. Şöyle abi, buranın içinde uyuyoruz farz edin. İşte burada yemeğimizi falan yapıyoruz. Burada rahatlıyoruz. Tam da gün batımı buraya denk geliyor ha. Çok iyi, çok rahat. Çok profesyonel. Yorumlarınızı yorumlarda belirtin. Çok sevinirim bu arada. Hadi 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 görüşürüz hadi. Hadi bay. Hadi bay.